O kadar rahat yalan söylüyorsunuz ki ben üzülüyorum. Ben üzülüyorum bir Fenerbahçe başkanı olarak bunları yapmak zorunda kaldığınız için. Başlayalım. Kadro planlaması yok. Transferin son günü geliyor. Bu anlayıştan kurtulmamız lazım. Hocalarımızla sürekli devam etmemiz lazım.
Bugün geldiğimiz noktada kimin geleceğinden daha önemli mevcut başkanın gitmesi. Kimsenin artık sabredecek hali, zamanı, ruh hali kalmadı.
Seni bu seyirciyle göndereceğim.
Sen yapamıyorsun, beceremiyorsun. Bu ayıp değil ki yani. Ama Fenerbahçe başkanlığını beceremedin.
Verdiğin sözlerin anasını sikeyim.
Camiayı en çok bölen sensin. Tribünleri bölen sensin. Tribün mühendisliği yapan sensin.
Senin yüzünden statta insanlar tekme tokat birbirine girecek birazdan. Senin yüzünden. Sen koltuğunu bırakamadığın için.
Ben istenmediğim yerde de durmam. Rakamlar çıkınca görürüm.
Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Bizi bir şekilde camiamız yollamak istiyorsa bu da kaderde varmıştır.